Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Altcoin'lerde, Bitcoin'de, Ethereum'da ve gidişat hakkında aslında yorumlar sizlere sunacağım ve eminim bu videodan sonra çok daha fazla bilgiye sahip olmuş olacaksınız. Sizlerden tek bir ricam var. Beğeni ve yorum bırakmanız ve arkanıza yaslamanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayalım. Ondan önce arkadaşlar çok avantajlı bir yer buldum aslında sizlere. Mutlaka ama mutlaka işinize yarayacaktır. Coin T R borsası var arkadaşlar Türkiye'de ve Analiz Coin T R aslında birleşik gibi olmuş oldu ama böyle bir borsa var ve çok güzel bir etkinliği var. Biliyorsunuz ki ben sizlere güvendiğim borsaları öneriyorum ve avantaj varsa öneriyorum aslında. Coin T R'de bunlardan bir tanesi. Etkinliği çok güzel, çok basit ve mantıklı, çok kolay bir şekilde cebinize direkt olarak bin lira indirebileceğiniz bir etkinlik aslında. Yapmanız gereken açıklama veya yorumlar kısmındaki linkten arkadaşlar böyle bir link var. Buna basıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradan kaydoluyorsunuz. Zaten hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Hesap açtıktan sonra da adımlar çok basit, yani herkesin yapabileceği düzeyde aslında. üç farklı gün içinde, yani örnek veriyorum pazartesi, salı, çarşamba. Günlük en az yüz dolarlık işlem hacmi. yüz dolarlık arkadaşlar. Her gün yüz dolarlık işlem hacmi yapmak için hani yüz dolara da ihtiyacın yok, elli dolara da ihtiyacın yok. on dolarla bile alsan satsan yüz dolara bir şekilde zaten ulaşıyorsun. Her gün yüz dolarlık hacim yaptıktan sonra arkadaşlar etkinlik bitiyor. Bu kadar. Yapmanız gereken bu kadar. Ve hesabınıza arkadaşlar bin lira direkt olarak geliyor. Tabii ki çok ahım şahım bir para değil ama sonuçta bir şey yapmasan bile, yani sa- yani sadece alıp hızlı bir şekilde satsan bile hacim yaratsan yetiyor. bin lira cebine iniyor. Böyle bir etkinliği var arkadaşlar. Etkinliğin süresi var fakat kaydolduktan üç gün içinde aslında yapmanız gerekiyor. O yüzden süre sıkıntısı olmayacaktır kolay bir şekilde. Dediğim gibi yorumlar kısmına bıraktım veya açıklamaya bıraktım arkadaşlar. Bir bakmanızı isterim. Türk borsası zaten ve lisans alma sürecinde ve bu borsada kaldıraç yok, spot var arkadaşlar. Ve komisyon oranları da diğer Türk borsalarına göre gerçekten düşük, bir bakmanızı isterim. Şimdi gelelim asıl videomuza, hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Normalde biliyorsunuz ki teknikle ilk başta başlarım, sonra temel analize geçerim. Fakat bu sefer böyle yapmayacağım. Bu sefer gidişat hakkında konuşup özetini geçip ondan sonra grafiklerle ilerleyeceğiz ve kendi özel indikatörlerim de var biliyorsunuz ki onları da sizlere bu videoda biraz daha detaylı, en azından gidişat hakkında orta vade için göstereceğim. Arkadaşlar temelden başlıyorum. Direkt olarak aslında gidişattan başlıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon düşüyor. Faizi indirmek isteyen bir Amerika görüyoruz ve bu süreç ne kadar uzar? Süre olarak aslında bahsedeceğim ben sizlere. Biz şu anda Mayıs'ın son günlerindeyiz ve Haziran'a giriş yapıyoruz. Biliyorsunuz ki normalde yaz aylarında arkadaşlar piyasa çok durağan geçiyor. Bu sefer bu beklenebilir mi? Bir kısım beklenebilir. Belki ortasından sonra biraz daha canlanır ama şunu biliyoruz ki yaz mevsiminde genelde yatırımcı kalmıyor piyasada ve yaz mevsim bittikten sonra ise geri geliyorlar ve hızlı bir şekilde yükselişler başlıyor. Aynısı olabilir mi?
Temel analize baktığımızda enflasyon düşüş trendinde mi? Evet, düşüş trendinde. Tekrardan bir sıçrama yapabilir mi veya sabitleşebilir mi? Evet, bu da olabilir arkadaşlar. O yüzden bizim için süre olarak bahsediyorum. Yani biraz daha net bir süre isteyenler varsa benim gördüğüm Eylül'den sonra, yani Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında inanılmaz bir rally olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yeni izleyen arkadaşlara söylüyorum. Bunu kafamdan sallamıyorum. Yani detaylarına çok girmek isterdim. Fakat önceki videolarda çok fazla girdiğim için bu videoda girmeyeceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Amerika bayağı uzun zamandır para basmıyor arkadaşlar. Amerika uzun zamandır hızlı bir şekilde büyümüyor. Dünya çok yavaşladı. Dünyanın yavaşladığı yerde zaten çok durağanlık oluyor. Ekonomiler yavaşlıyor. Gidişat çok yavaşlıyor. Hangi ülke bunu ister ki? Ve başa gelen bir Trump var arkadaşlar Amerika'da. Amerika'yı en çok büyütmek isteyen adamlardan bir tanesi, para basmadan bunu sağlayamaz. Bir şekilde paraya basacaktır. O gün geldiğinde ise biz çok fazla para kazanacağız. Sadece sabır arkadaşlar. Altcoin'ler için çok daha özel konuşacağım. Şimdi sizler anlıyorum diyorsunuz ki ne sabırı ya, Bitcoin gelmiş yüz on bine, Ethereum biraz daha yükselmiş en azından dipten baktığımızda. Altcoin'lerde tık yok diyen arkadaşlar için birazdan yapacağım konuşma sizlere de rahatlatacağını düşünüyorum. Amacım sizleri rahatlatmak değil, sadece gerçeklerden bahsetmek. O yüzden dinleyin arkadaşlar. Adamların hedefi iki seviyesiydi. iki virgül üçteyiz arkadaşlar. Yaz boyu biraz belki sıçrar ama ondan sonra enflasyon çok hızlı bir şekilde ikinin altına düşeceğini de düşünüyorum. Böyle bir olay var çünkü çok sıkılaştılar ve para da uzun zamandır basmıyorlardı. Biraz biraz şu anda bastıklarını görüyoruz. Fakat ağam şahım bir para basımı yok arkadaşlar geçmişteki gibi. Amerika büyümek isteyecektir. Özellikle bu kış büyümek isteyecektir. Resesyon riskini ortadan zaten kaldıracaklardır bir şekilde. Ve bazı şirketleri veya bankaları iflas ederse orada zaten kayış kopmuş olacaktır benim tabirimle. Yani demek istediğim şu, bir şekilde o ralli gelmek zorunda arkadaşlar. Döngüler asla yanılmadı bu zamana kadar. Sadece gecikti. X'te çok uzun bir yazı yazmıştım arkadaşlar. Bunu okuyamayan arkadaşlar burada videoyu duraklatın. Okuyun arkadaşlar bu şekilde. Yani aslında genel özet burada ve asıl özet de şurada. Ekonominin üç boyutu vardır arkadaşlar. Bunlar kendi düşüncem tabii ki. üç boyutu vardır. Dar boyut, orta boyut, geniş boyut. Dar boyutta çok sıkılaşırız. Orta boyutta ise ne olacağı tam belli olmaz. Bir sıkılaşırız, bir gevşeriz, bir sıkılaşırız, bir gevşeriz. Genişte ise full para basılır. Full, hiç durmadan. Biz şu an orta kısımdayız. Yani bazı ürünler gidiyor. En azından arzı sınırlı olan Bitcoin, altın, yani bu tarz ürünler gidiyor. Hisse senetlerinin bazıları gidiyor ama çok riskli varlıklara hala da para akamıyor. Çünkü biz orta kısımdayız arkadaşlar. Geniş kısma da geçemedik. Yani altcoin'deki arkadaşlarıma şimdiden söylüyorum. Geniş ekonomi boyutuna geçersek, yani parasal gevşemeye geçtiğimiz an senin elinde tuttuğun altcoin bir gecede iki kat, üç kat, bazen dört kat, beş kat verebilir. Yani sadece basit bir örnek olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Ben bir sepet paylaşmıştım zamanında. Bunların içerisinde IOTA da vardı. Biz parasal gevşemeler yaşamıyorduk. Hatta sıkılaşmanın ta kendisindeydik. Ama I O T arkadaşlar burada, hatta benim aldığım seviye sıfır on bir civarlarıydı. sıfır on birden şöyle sıfır altmış üçe yükseldi. Bakın kaç günde oldu bu? Bu üç günlük grafiktir. Bunu haftalığa alıyorum. Çok daha iyi anlamanız için. bir, iki, üç, dört, beş haftada. Yani bir ay içerisinde arkadaşlar kendisi şöyle baktığımızda yüzde beş yüz kazandırmış. yüzde beş yüz. Yani beş kat. Altın iki kat mı verdi bir yıl içerisinde? Hiç önemli değil. I O T bir ay içerisinde beş kat verdi. Veya hisse senetleri işte iki kat mı kazandırdı? Hiç önemli değil. I O T bir ay içerisinde beş kat verdi. Bu matematiği unutmayın. Yani bir şeyler yoluna girdiğinde sizin zararınız çok hızlı bir şekilde yerine gelecektir. Ardından da kâra geçmeye başlayacaksınız. Fakat planınıza sadık kalırsanız olay bu kadar net ve basittir arkadaşlar. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin yeni bir rekor yaptı. Teyitlerden sonra Bitcoin'de rekor geldi arkadaşlar. Yani teyitler çalışıyormuş demek ki. Çalışmıyor diyen arkadaşlara sesleniyorum. Bitcoin'de rekor geldi arkadaşlar. Çalışıyor demek ki. E, şu anda direnç bölgesindeyiz. Haberiniz olsun. yüz altı bin civarı, yani yüz altı bin altı yüz bölgesi zor bir yerdi. Burada aşamadık. Burada da aşamadık. Yine aşamazsak gene sıkıntı yaratır bizlere. Aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim benim indikatörü arkadaşlar. Bu indikatörle olaya bir bakmak istiyorum. Şöyle açtığımızda aşağı tarafta da bir tane var ama onu sizlere biraz daha detaylı anlatmam lazım. Şimdi bu indikatörde aslında boğa ve ayı sezonlarını bizlere söylüyor ve biz uzun zamandır yeşil ilerliyoruz. Bu indikatör bizle konuşmuş. Demiş ki bak ben şu an yeşil yaktım demiş. Beni istiyorsan yirmi sekiz binden al demiş. yirmi sekiz binden aldırdıktan sonra hala daha sana sattırmamış. Yani yirmi sekiz binden varsayarsak, şu bölgelerden varsayarsak şu anda seni yüzde iki yüz seksen karda götürüyor bu indikatör. Baktığımızda ise henüz kırmızı yandı mı arkadaşlar? Yanmadı. Kırmızı yanması için ne olması lazım? Buradaki turuncunun maviyi aşağı kesmesi lazım. Aynı burada olduğu gibi arkadaşlar. Ve biz şu anda bu ihtimale çok uzağız. Yani bunu yapması için haftalar geçmesi lazım. Yani derin bir ayı sezonuna girmek için kırmızı yakması lazım. Fakat henüz daha bunu yapmadık arkadaşlar. Böyle bir durumumuz var. Bir de momentuma baktığımızda, şu bölgeye baktığımızda arkadaşlar biz kırmızıdan yeşile dönmüşüz. Bakın en son burada kırmızı yakmış buradaki indikatör. Demiş ki kardeşim beni sat demiş, bir şeyler ters gidiyor demiş. Ve gerçekten de gitmiş. Hani bu kısımlara baktığında kırk dokuz bine kadar düşmüş. Sonra demiş ki bak ben tekrar yeşile dönüyorum demiş. Beni burada al demiş. altmış beş bin civarında beni al demiş. Şu anda yüz on bin civarlarında Bitcoin zaten. Neredeyse, neredeyse yüzde seksen kar. Böyle bir olay var ve biz şu anda yeşil ilerliyoruz. Yeşili de daha yeni yaktık. Yani momentumu da yeni kazandık. O yüzden arkadaşlar Bitcoin'de ben problem görmüyorum. Hatta sizlere bir lafım vardır. Piyasayla inatlaşmayın. Teyitler varsa ve Bitcoin hala daha gitmiyorsa önemli değil. Teyitler var. Biz yukarı bekleyeceğiz. Biz olumlu konuşacağız. Çünkü teyitleri biz bekliyorduk. E geldi mi geldi. Biz niye negatif konuşalım dedim en son, en sonki zamanlarda. Teyitlerden sonra Bitcoin'de her şey yoluna gitti. Geliyoruz Ethereum'a arkadaşlar. Bu üç günlük grafiktir. Burada da çalışıyor fakat haftalıkta göstereceğim biraz daha detaylı anlamanız için.
Ethereum'da arkadaşlar indikatör aslında şuradan sonra kendine gelmeye başlıyor. Daha yeni oluşuyor çünkü burada mavi ortalama. Ondan sonra zaten kesişiyor ve sana al diyor. Aldıktan sonra Ethereum'u sana çok kazandırmış. Aşırı fazla yani ne kadar diye bakarsak da şöyle yüzde bin sekiz yüz on sekiz kat kazandırmış arkadaşlar. Fakat geç sattırmış. Yani hepsini zaten alamazsın karın, öyle bir durum var. Şimdi günümüze baktığımızda biz kırmızıdayız. Yeşil yaktığımızda genelde iyi şeyler oluyor. Burada yakmış arkadaşlar. Hatta yeşile doğru gitmişiz. Burada bu da yeşil yakmış. Sonra kırmızıya dönmüş buradaki ortalama. O yüzden buradaki yeşili iptal etmiş. Ama şu an günümüzdekine baktığımızda yeşile dönen bir ortalama görüyoruz. Yani kırmızı içerisindeyken yeşile dönen bir ortalama gördüğümüzde ne olur diye baktığımızda diplere yakın olduğumuzu görmüşüz bu kısımda. Bakın kırmızıdayız, burada kırmızı, burası yeşile dönmüş. Dip çoktan yapıldı demiş burada düşüşten sonra. Burasını dip kabul etmişiz ve gerçekten de o kısım dip olmuş. Sonra zaten piyasa oraya daha düşmeden yoluna devam etmiş. Aynı ortamdayız. Sert bir düşüş geldi ve kırmızıdan sonra kırmızı bölgenin içerisindeyken biz burada yeşil yaktık. Böyle bir durum var. Bu ne demek? Acaba dip yapıldı mı? bin üç yüz civarlarında Ethereum dibi yaptı mı diye düşünüyoruz. Ha, şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Dip yapıldı diye bir daha da düşmeyeceğiz diye bir şey yok. Düşebiliriz. Ama bu indikatör diyor ki bin dört yüz seviyesini bir daha görmeyeceğiz diyor. Yükseliş gelene kadar buradaki kırmızı bölge yeşile dönene kadar bir daha görmeyeceğiz diyor. Böyle bir durumumuz var. Bunu da sizlere aktarmak istedim. Mutlaka işinize yarayacaktır. Şimdi Bitcoin ve Ethereum'u geçtiğimize göre ilk başta bir altcoin'ler hakkında biraz daha konuşayım. Altcoin dominansına bakmak istiyorum arkadaşlar. Hiçbir tepki yok. Hala da destek bölgesini koruyoruz ama buradaki direnci de aşamıyoruz. Ben sizlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu bir anda olacaktır. Nasıl bir anda, ne demek istiyorsun diyenler için de bakın burada düşüyoruz ya biz sürekli. Bir anda dönüyoruz. Hiç gözünün yaşına bakmadan, hiç düzeltmesini adam akıllı yapmadan, tabii ki arada düşüşler geliyor ama hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bakın burada da aynı. Burada da aynı. Haftalar boyu yükseliyoruz, görüyor musunuz? Veya bu kısma bakıyorsun, burada da aynı. Çok hızlı bir şekilde dönmeye başlıyoruz. Altcoin dominansındaki özellikle düşen trendi kırdıktan sonra büyük bir rally yaşanma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Bunu da geçiyorum hızlı bir şekilde. Total ikiye bakmamız lazım. Çünkü bizi sıkıntıya düşüren bir tablosu vardı. Bakalım şu an ne durumda. Bakın hala da desteğini kaybetmedi. Bu olumlu bir olaydır. Desteği kaybetmediği sürece problemimiz yoktur. Bunu da geçiyoruz. Dolar endeksi değer kaybetti arkadaşlar. O para bir şekilde basılacak. Amerika bir şekilde piyasaya para sürecektir. Dolar endeksi de bunun aslında sinyallerini vermeye başladı, haberiniz olsun. U S D T dominansı dört virgül kırk üç bölgesini aşağı yönde kırarsak mineralin devamı gelir. Altcoin'lerde özellikle bu seviyede yükselecektir. Haberiniz olsun. Bunu da sizlere söylüyorum. Tekrardan hatırlatıyorum. Yorumlar kısmından bir de açıklama kısmından Coin T R borsasının etkinliğine gelebilirsiniz arkadaşlar. Buradan kaydolup direkt olarak kimliğinizi doğrulayıp buradaki etkinliği başlatabilirsiniz. üç farklı gün içerisinde yüz dolarlık hacim yapmanız lazım. yüz dolar bir gün, yüz dolar iki gün, yüz dolar üç gün ve ondan sonra arkadaşlar direkt olarak bin lira hesabınıza geliyor. Çok büyük bir para değil, farkındayım ama işinize yarayacaktır. Hatırlatmam bitmiştir. Tekrardan devam ediyoruz. Coin Market Cap'e giriyorum arkadaşlar.
Ve rastgele altcoin seçeceğim arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Bir taneye basıyorum. Ne çıktı? Kronos diye bir altcoin çıktı arkadaşlar. C R O. Bakalım grafiğine ne durumdaymış. Acaba teyitleri bizlere vermiş mi diye bakacağız aslında. En azından yükselen trende girmiş mi diye bakacağız. Bakın grafiği bu şekilde ve baktığımızda grafiğine şöyle haftalık bazda büyüttüğümüzde arkadaşlar. Bu arada çok araştırmadım. Ne olduğunu da bilmiyorum. Yanlış anlamayın. Şu anda bunda yükselen bir tepe yok. Hatta buradan aşağı dönmüş. Hani yükselen tepe yapamamış. Satış yemiş arkadaşlar. X D C çıktı. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Teyidi var mıymış? Aslında rastgele bakıyorum ki altcoin'lerin bazılarında teyit var mı yok mu diye kontrol ediyorum aslında. Yani bunlar da çok ilginç coin'lermiş. Yani bunu çoktan gitmiş, buna bakmaya bile gerek yok. Geçiyorum. Böyle devam ediyorum yukarı doğru. Stack S T X çıktı arkadaşlar. Bir S T X'e bakalım neymiş. Çok alakasız coin'lere bakıyorum, farkındayım ama. Bakın bu son noktayı açtıktan sonra biraz gidiyorum havası vermiş. Sonra çok sağlam bir iğne atmış. Gerçekten garip yani. Değişik değişik coin'ler var. Ama baktığımızda altcoin'lerin çoğu çok dipte arkadaşlar. Çok sürünmüşler gerçekten ve altcoin dominansından da aslında anlayacağımız üzere bir şeylerin yoluna gitmesi lazım. Sizlere sadece şu konuda bir uyarmak istiyorum. Lütfen burayı iyi dinleyin. Şu Bitcoin dominansı ve bu dominansın zirvesi benim beklentime göre altmış yedi civarları, altmış sekiz civarları olacaktır. Yine odak Bitcoin'e kayacaktır. Ve altmış yedi altmış sekiz civarından sonra eğer arkadaşlar dominans hızlı bir şekilde aşağı doğru çakılmaya başlarsa büyük bir rally olur. Ama bu yolda neleri feda edeceğiz bunu konuşalım. Bitcoin dominansının yükselmesi için altcoin'lerin ezilmesi lazım. Ethereum'un ezilmesi lazım ki şu an zaten eziliyor. Bir de Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda aslında bir son duruma bakmak lazım. Bir tepki geldi, burada geldi ama direncin üzerinde değiliz. Ne direncinden bahsediyorsun? Şuradan bahsediyorum. Bakın buralardan her zaman tepki almış, görüyor musunuz? Aynı bölgedeyiz arkadaşlar ve biz şuradaki direncin üzerine atamadığımız sürece ben Ethereum'un Bitcoin'i sollayacağını düşünmüyorum. Yükseliş anlamında bahsediyorum. O yüzden biraz daha vakit var altcoin'ler ve Ethereum için ama Bitcoin yükselirken mutlaka altcoin'ler de bir yüzde beş yüzde on yakabilir bazıları. Ama altcoin'lerin de şu an ümitlenmenize gerek yok. Henüz daha teyit alamadım ben arkadaşlar. Benden haber bekleyin, sıkıntı yok. Ben zaten Bitcoin anlamında teyit var dediğimde gitti. Ethereum'da da teyit var dediğimde Ethereum en azından aşağı düşmedi. Şimdi de sıra altcoin'lerde. Eğer öyle bir teyit alırsam hemen sizlere söyleyeceğim. Hiç merak etmeyin. X platformuna mutlaka gelin. Anlık olarak buradan her şeyi paylaşıyorum. Analiz Coin bir yazarsanız karşınıza çıkarım. Instagram'a mutlaka gelin. Günlük hayatımı hikayeler olarak paylaşıyorum. Bakarsınız. Zaten sosyal medyalar üstte yazıyor arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ediyorum. Coin T R'nin etkinliğine katılmayı unutmayın. Yorumlardan ve açıklamadan linkini bulabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.